Anlaşıldı, backup istedim efendim.
Oo. Al bak, al bak sen.
On foot, on foot.
Fire, shot fire.
One suspect down, one suspect down. Two suspect down.
Two suspect down.
One, three suspect down, all suspect down, all suspect down. Ceasefire.
Ceasefire, ceasefire, ceasefire.
Soldakine yaklaşalım Sergio. L A P D Metro. Ani hareket yapma.
Sakın ha bir an hareket sağlama.
Yaklaşıyorum. Tutukla.
Kişiyi göremiyorum.
En arkadaki tutukla.